Vera koltuk takımı iki adet üçlü koltuk ve bir adet berjerden oluşmaktadır. Mükemmel tasarımıyla rahatlığı da zirveye taşıyan Vera Midi koltuk takımında paket yay sistemi kullanılarak yatak konforu elde edilmiştir. Koltuk takımı hem geniş oturumlu, hem yataklı, hem sandıklı. Bir koltuk takımından çok daha fazlasını sana vaat eden Vera Midi koltuk takımı aynı zamanda kol bölümündeki bardaklık detayıyla da konforuna konfor eklemiş. Vera Midi koltuk takımına mağazalarımızdan ve web sitemizden ulaşabilirsiniz.
Çırağan Yemek Odası takımı odanızın havasını değiştirecek. Takımımız konsol, T V ünitesi, masa ve altı adet sandalyeden oluşmaktadır. Kullanılan malzemeler çizilme ve sürtünmeye karşı dayanıklıdır. Renk konfigürasyonunda genel itibariyle ay taşı renk kullanılmıştır. High Gloss ay taşı renk uygulamasıyla altın sarısı renk kombine edilmiştir. Yerden yüksek ayak kullanılmış olup siz değerli müşterilerimize temizlik kolaylığı sağlanmıştır. T V ünitesinin üst kısmında D V D, uydu alıcısı konulabilmesi için boş alan bırakılmış olup fonksiyonellik arttırılmıştır. Ürünlerimiz iki yıl garantilidir. Çırağan Yemek Odası takımını Çırağan Yatak Odası ve Vera koltuk takımıyla kombine ederek evinizde şıklık ve bütünlük oluşturabilirsiniz. Ürünümüze web sitemiz üzerinden ya da size en yakın Modalife mağazasından ulaşabilirsiniz. Çırağan Yatak Odası takımı odanızın havasını değiştirecek. Takımımız gardırop, şifonyer, başlık ve iki adet komodinden oluşmaktadır. Kullanılan malzemeler çizilme ve sürtünmeye karşı dayanıklıdır. Renk konfigürasyonunda genel itibariyle ay taşı renk kullanılmıştır. High Gloss ay taşı renk uygulamasıyla altın sarısı renk kombine edilmiştir. Gardırop içi ihtiyaçlara uygun olarak düzenlenmiş ve geniş bir kullanım alanı oluşturulmuştur. Ürünümüzde yavaşlatıcı sistem kullanılmış olup hızlı çarpmalar engellenerek ürün fonksiyonelliği arttırılmıştır. Yerden yüksek ayak kullanılmış olup siz değerli müşterilerimize temizlik kolaylığı sağlanmıştır. Yatak odası takımlarımızda baza hediyemiz olup tüm ürünlerimiz iki yıl garantilidir. Çırağan Yatak Odası takımını Çırağan Yemek Odası ve Vera koltuk takımıyla kombine ederek evinizde şıklık ve bütünlük oluşturabilirsiniz. Ürünümüze web sitemiz üzerinden ya da size en yakın Modalife mağazasından ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca zil butonuna tıklayarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.